Uzun zamandan beri ihtiyacı olan bu atık yolunun açılışı için senin rızana uygun kurban kesiyoruz. Ya Rabbi, kurbanımızı ahseni kabul ile makbul eyle Ya Rabbi.
Saygıdeğer vatandaşlarım, e, bu yol gerçekten e, atık yolu bizim için çok önemli bir yoldu. E, uzun zamandır da e, üzerinde yapılan çalışmalardan dolayı büyük bir sorun yaşıyorduk. Ama artık e, Büyükşehir Belediye'mizin e, katkılarıyla bu yolu tamamlamış bulunuyoruz. Ben her şeyden önce Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu gerçekten belediyemizin yolu önemli olan bir yolu bu şekilde giderilmiş olunuyor. Aynı zamanda yolda yol genişletme çalışmaları yapıldı. E, burası yazın özellikle çok fazla kullanılan bir yol. Hakikaten e, maalesef yol dardı, vatandaşlar park ediyordu vesaire. E, artık bu sorunu da yaşamayacağız. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Hamdolsun, sağ olsun belediyemize teşekkür ediyorum. Belen Belediye'mize teşekkür ediyorum. Onların da katkılarıyla bu yolu tamamlamış olduk. Muhtarımız çok gayret gösterdi. Ona ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten en başından beri altyapısı olsun, üst yapısı olsun, e, o yıkılması gereken yerlerin yıkılması, genişletilmesi vesaire konusunda her şeyden önce kendi binasını yıktı ve öncü oldu. Bundan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Beyefendi başta olmak üzere emeği geçen tüm ekibine, tüm çalışan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Mahallemize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun.